Merhaba.
Merhaba. Seni gördüğüme sevindim. 2 saattir buradayım. Sıkıntıdan patlamak üzereydim.
Sen burada ne yapıyorsun?
Ali'yi bekliyorum. Birlikte öğle yemeği yiyecektik ama bu gidişle akşam yemeği olacak.
Size afiyet olsun.
Yangın için üzüldüm. Umarım zararı büyük değildir.
Sen nereden biliyorsun?
Dün gece Ali ile beraberdik. Baban arayınca o da çok telaşlandı.
Tüh, geceniz berbat oldu desene. Tabii Ali bizde kalınca sen de yalnız kaldın.
Ali sizde mi kaldı?
Bilmiyor muydun?
Ben ondan sonra uyuyakalmışım. Sabah da göremeyince erkenden şirkete geldi diye düşünmüştüm.
Benim çok işim var, sonra görüşürüz.
Ali gelene kadar seninle birlikte vakit geçirebilir miyim?
Çok işim var, kusura bakma, daha sonra.
Patron çocuklarının çok işinde olduğunu duymak tuhaf.
Nesi tuhaf?
Ne bileyim, ben hep şey diye düşünürüm. Hani babalarına güvendikleri için öyle hiçbir şey yapmadan ortada dolanıp dururlar.
Yanlış düşünmüşsün canım. Aksine en çok patron ve aileleri çalışır. Kardeşim daha 18 yaşında şirkete gelip gitmeye başladı. Çünkü şirketin başına geçeceği için işi şimdiden öğrenmeye çalışıyor.
Ben kötü bir niyetle söylemedim Beren. Biz de Beren'le sohbet ediyorduk.
Sohbet etmiyorduk. Şule ne kadar asalak olduğumu söylüyordu.
Ben öyle bir şey söylemedim. Sadece sohbet etmeye çalışıyordum. Sen beni çok yanlış anladın Beren.
Kusura bakmayın ama size laf yetiştirecek zamanım yok. Daha önemli işlerim var.
Galiba dün geceki yangından dolayı asabı çok bozuk. Yani çok agresif davrandı.
Boş ver. Belki bir şeylere sinirlenmiş. Benim bir yarım saatlik işim kaldı. Onu da halledeyim. Akşam beraber geçirebiliriz.
Tamam, beklediğime değmiş.
Ya bu oda çok küçük değil mi abla?
Mimarlara en yakın oda burası. Onlardan daha büyük bir oda seçmem doğru olmaz.
Ya doğru. Sonra patronun torpilli kızı diye seni dışlarlardı değil mi?
Aynen öyle. Okuldayken 2 gün staja geldiğimde o kadar çok dışlandım ki. Önceleri çok üzülüyordum ama sonradan anladım. Bana karşı olan bir şey yoktu. Yani benim yanımda rahat konuşamayıp rahat davranmıyorlardı. Çünkü sanki konuştukları ya da yapacakları her şeyi babama yetiştiriyormuşum gibi davranıyorlardı.
Yine aynı şey olabilir ama.
Olsun ama bununla baş edebilirim artık.
Üniversiteye başlarken bir yıl kaybımın olmasına çok üzülüyorum abla ya. Ne bileyim okulu bitirip ben de bir an önce burada başlamak istiyorum.
Hedeflediğin yolda bir yıllık kayıp olarak bakma. Sen en iyisini elde etmek için bekledin. Yoksa çok daha iyi okullara gidebilirdin.
Ya ne bileyim abla, belki de annemin sözünü dinleyip yurt dışında okusaydım her şey daha güzel olacaktı.
Bu yıl bakarsın, başaramazsan gidersin. Olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.